Geçtiğimiz aylarda ülkemizin gündemini her türlü sorundan daha fazla meşgul eden Engin Polat ve Dilan Polat çifti pembe oda talebinde bulundu. Peki bu çiftimiz pembe odada ne yapacaklar? Halihazırda var olan ceza infaz yasamıza göre bir tutuklu veya hükümlü davranışlarıyla diğer tüm mahkumlara örnek teşkil ediyorsa, idareyle kesinlikle ters düşmüyorsa, kendisine verilen görevleri başarıyla yerine getirebilmek için elinden gelen her türlü çabayı gösteriyorsa kendisine bir takım fırsatlar tanınabilir. Bu fırsatlardan bir tanesi de hükümet nikahlı eşiyle üç saatten yirmi dört saate kadar gözlerden uzak olan bir odada zaman geçirebilme fırsatıdır. Çiftimiz bu odada yemek yapabileceği, yemek yiyebileceği, muhabbet edebileceği gibi tercihe bağlı olarak cinsel ilişkiye de girebilir. Bu uygulamanın ismi kamuoyunda pembe oda olarak adlandırılır. Ancak bu uygulamanın amacı çiftin cinsel birlikteliğinden çok halihazırda var olan aile kurumunun bağlarının zayıflamasını engellemektir. Aynı şekilde çocuk hükümlülere de iyi bir tutuma sahip olmaları halinde aileleriyle üç saatten yirmi dört saate kadar gözlerden uzak olan bir odada zaman geçirebilme fırsatı verilebilir. İyi hale sahip tutuklu ve hükümlülere diğer verilebilecek ödüllerden de bahsedecek olursak, görüntülü telefonla konuşma süresinin arttırılması, haftalık kantin harcama limitinin yükseltilmesi, kapalı olarak yapılması planlanan görüşlerin açığa çevrilmesi.